Herkese Lübliyana yolundan merhaba. Ben Merve.
Ben Akif.
Hoş geldiniz.
Geçen hafta hoş geldiniz.
<laughs>
Geçen hafta Venedik'teydik hatırlarsanız. Venedik'ten çıktık ve Ljubljana'ya doğru ilerliyoruz. Yanıyor bayağı. Üf.
Hayda. Dur, o şey krem var ya. Alerji kremi var ya.
Sürelim.
Ondan sonra hemen. Allah'tan dokunmuyor arı.
Nasıl?
Allah'tan arı dokunmuyor.
Ah, yanıyor ama çok fena yanıyor.
Tamam canım.
Geldiğini gördüm böyle kafama çarptı kenardan.
<laughs> Gerçekten.
Dedim inşallah geçip gitmiştir bir yerden. Geçmemiş. Yakamdan içeri girince de yapıştırdı iğneyi. Oh yanıyor.
<laughs>
Heh, ters yönden gidiyoruz. Ay, şöyle şurada 2 dakika duralım biz de. Ah.
Biliyorum.
İnin. İn, ben yandım sen yanma. <laughs>
Şu arka çantadaydı o.
Ah.
Hayret bir şey.
Arı sokma molası verdik. Krem sürüp devam edeceğiz. Yanıyorum arkadaşlar, yanıyorum.
<laughs> Akif'e taş arasından arı soktu.
Krem çok mu şişti?
Hayır, şişmedi.
Şişmedi mi?
Küçücük bir yere soktuğu yere birazcık yuvarlak olmuş, bu kadar. Sivrisinek şey gibi.
Canım kıymetli benim.
Akif'in canı kıymetli ya.
Arkadaşlar o arının geldiğini yoldayken gördüm. Hani vizörüme sıyırdı böyle, vizörüme çarptı. Hatta böyle refleks olarak kafamı kaçırdım. Sonra geçti gitti mi, içime mi girdi tam emin olamadım böyle. Sonra ensemde yoğun bir acı.
<laughs>
<laughs> Dinlenme tesisi yakınındaydık, durduk. Yani hatırlatma yapalım yeri gelmişken. Vizörünüz tamamen kapalı olsun. Yani vizörüm açık olsa vizörüme değdi çünkü arı. Belki içeri girecek, ağzımı yüzümü sokacak. Sonra uğraş dur. Bu arada o kremin adı neydi? Kremi de önerelim, yola çıkacak olanlar yanına alsınlar.
Şu an iyi gelecek mi bilmiyorum ama sana.
Şu an ben çok rahatım.
Ha.
Yani şey yok.
Stilex diye bir krem.
Stilex diye bir krem yolculuğa çıkarken yanınıza alın. Stilex, bir de o yanık kremi neydi? Heh, Silverdi.
Silverdin galiba. Plansız bir molanın ardından devam ediyoruz.
Heh, bu kısa. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sanırsam İtalya'da son kez yol parası ödeyeceğiz.
Artık yavaş yavaş İtalya'dan çıkıyoruz. Arkadaşlar sanırsak Slovenya'ya girdik. Küçücük bir Slovenya tabelası vardı. Son anda fark ettiğimiz için o kısmı çekemedik. İşte şu kadarlık Slovenya yazıları var. Ara ara gördük yine, evet. Bakın şöyle küçücük Slovenya levhası.
Bu ne ya minnacık?
Herhalde burası da sınır, baksana.
Evet.
Yine tırmır kontrolü eskiden olan bir kapı mapı bir şeyler var.
<laughs>
Herhalde bu sefer tam anlamıyla geçtik herhalde.
Ljubljana yazıyor.
Evet, Slovenya'ya hoş geldik.
Ay. <laughs> Ha.
Aha, benzinci kaçırdık. Yakıtımızı alalım, devam edelim.
Evet, Slovenya'daki ilk yakıtımızı alıyoruz. Bakalım buradaki nasılmış.
Evet, küt diye doldurmaya başladı.
Bu ne? 7.43 oldu.
Ekleyeceğiz daha, dur. Kaç oldu?
9.82'de kaldı.
Ödeme içeriye mi acaba?
İçeriyedir.
Ljubljana'nın girişindeyiz arkadaşlar. Şehir merkezine doğru ilerliyoruz. Otelimize yerleşip Ljubljana gezimiz başlayacak.
Herkese Ljubljana'dan merhaba.
Ljubljana'nın merkezine doğru yürüyoruz arkadaşlar.
Otelimize eşyalarımızı attık. Birer duş alıp hemen çıktık. Vakit kaybı olmasın diye ben Akif'i sıkışım. Hadi Akif, hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. <laughs>
Check-in işlemleri 3'te oluyordu. Biz de 2'de geldik. Bir saat kaybettik orada ister istemez. Yorgunluk ve motosiklet kıyafetleriyle bir de duş almadan şehre inmek istemedik.
Evet.
Aslında yakın şehre otelimiz. Ibis Otel'de kalıyoruz burada. Klasik zincir otel biliyorsunuz. Şehir merkezinde size burası nasıl bir yer gösterelim.
Evet, görüşelim meydanda.
Meydana bekleriz.
<laughs> Gelin. Çıkın.
O ne? Yağmur şeyi. Nereden yağıyor yağmur oraya? Nasıl bir şey gerçekten?
Bulut var, bulut var üzerinde.
Hayır ya, sadece buraya yağıyor. Tabela koymuşlar. Bir şeyden yağdırıyorlar <laughs> bunu da nereden yağıyor? Şey yazmışlar şuraya. Bu alan Ljubljana'nın kendi havası gibi bir şey yazıyor şurada. Herhalde sürekli yağmur yağıyor. Ona vurgu olarak böyle bir şey yapmışlar ama çok ilginç. Yani sadece şu alana <laughs> yağmur yağıyor. Çok ilginç. İlk defa görüyorum böyle bir şey.
Çok iyi değil mi ya?
Şuradan geliyor, gördüm. Gördün mü?
Görmedim.
Şu yukarıdaki yerden geliyor.
Ha, oraya fışkiye koymuşlar.
Evet.
Yağmur yağdırıyorlar. Oraya da yazmışlar işte bu alan Ljubljana'nın kendi havası diye.
Hiç gerek yok ıslanmaya.
Şöyle bir meydan.
Şu mu kalesi acaba?
Evet.
Yukarıdaki.
Yukarıda kale var.
Ejderha şey nerede acaba?
Bu şehre ilk defa ayak basıyoruz. Hemen şehrin bize verdiği histen bahsedelim. Hanım.
Yani sanki birkaç aydır burada yaşıyormuşum gibi hissettim bir an. Böyle bir huzur verdi bana şehir. Bazı şehirler böyle hissettiriyor. Hani bilmiyorum, size de hissettiren olmuştur belki bazı şehirler. O şehirlerden biri şu an benim için.
Böyle dereler akıyor, işte güzel mimari binalar, bisikletle gezen insanlar.
Evet. Buralarda şey yok. Çok böyle hani araba falan filan geçmiyor. Şu an bir motor gibi geçti ama arabaya kapalı, trafiğe kapalı alan diye geçiyor.
Hı hı.
Belki onun bir huzuru vardır. Böyle bisiklet falan kullanıyorlar diye.
Evet.
Olabilir.
Mesela şu araya bir inelim.
İnelim bakalım. Burası da güzel gözüküyor bu arada.
Evet.
Göstersin size Akif.
Şimdi şöyle.
Çok güzel gözüküyor.
Ortadan şöyle bir akarsuyun aktığı yine güzel bir kent merkezi. Makaloncanın altında da Cedevita yazıyor. Severim ben.
Seversin C vitamini.
<laughs>
Üsküp'e gidince içersin.
İçmeyeceğim ya. Orada zaten utandım, yerin dibine girdim. Yöresel bir şey sandım. Söyledim, ne bileyim ben.
C vitamini geldi. <laughs> Çok iyiydi ama. C vitamini satmaları da çok ilginç değil mi?
Evet.
Ay ay ay, ay, sorry sorry. Sorry. Ayağımın altına ne işin var çocuğum senin? <laughs> It's okay diyor bir de. Çocuğu ezdim. <laughs>
Şu an kendimizi buranın sokaklarına attık. Rastgele yürüyoruz. Şehir neredeyse tamamen böyle kartpostallardan kaçmış gibi.
Evet ya, çok güzel gözüküyor.
Yani şurası kartpostal gibi değil mi gerçekten? Renkler size ne kadar böyle bizim çıplak gözle gördüğümüz gibi geliyor bilmiyorum ama evlerin şekli şemali, sokaklar.
Böyle yukarı doğru çıkıyoruz aslında, kaleye doğru çıkıyormuş gibi bir hissiyat var.
Şu an görüntü o.
Ama rastgele yürüyoruz şu an.
Evet, rastgele yürüyoruz.
Karşımıza çıkacak güzelliklere aa yapıyoruz. <laughs>
Evet, bu neymiş deyip sola dönüyoruz. Bu neymiş deyip sağa dönüyoruz derken bir bakmışız neredeyiz.
Sonra bir bakmışız şehrin ta ucunda.
Evet. Böyle gezerken kaybolduğunu fark etmediğin şehirler çok hoşuma gidiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Ne bu? Robu Bodnjak mı? Öyle bir şey. Çeşme.
Çeşme mi?
Fışkiye.
Çok ayıp.
Fışkiyeleri kim kırdı? Hoş, sevimli bir şehir.
Magnetçi buldum.
Buldun mu?
<laughs> Haydi magnete.
Hadi magnet alalım. Haydi magnete. Aziz Nikola Katedrali, yani Ljubljana Katedrali'nin önündeyiz. Girişini bulursak bir içine doğru şöyle bir göz atacağız. Bir arkadaşa bakıp çıkacağız hemen. Burada da çok yerin simgesi haline gelen
Kilitler.
asma kilitler.
Her köprüde bir kilit.
Şöyle Ejderha Köprüsü'nü karşıdan bir görelim önce. Şu karşımızdaki köprü Ejderha Köprüsü. Tatlı bir rüzgar eşliğinde
Güzelmiş buranın, serin serin.
şehrin nefesine kendimizi bıraktık.
Değişik bir çalışma olmuş. Öyle değil mi?
Evet, çok değişik bir çalışma. O düşecek şimdi.
Söyle. Şehirde sık sık yönlendirme levhaları da var turistik noktalarla ilgili. Elinize telefonu almadan bile gezebileceğiniz bir yer. Zaten çok büyük bir şehir değil.
Kesinlikle.
Yürüyerek birkaç saat içinde tamamen bitirebileceğiniz bir şehir.
Aynen.
Ama yine de çok beğendim ben burayı.
Aynen.
Emekli olunca yerleşelim buraya.
Yerleşelim.
<laughs>
Nasıl yerleşeceğiz ya? <laughs> Bir bizi almazlar, iki paramız yetmez burada yaşamaya.
Evet, bir tık pahalı gibi sanki şehir.
Yani gözlemlediğimiz kadarıyla öyle. Daha hani alışveriş falan yapmadık. Hani yemek falan yemedik ama bunu şeyden yola çıkarak yapıyorum. Bir, magnetten yola çıkarak yapıyorum. İki, margaritadan yola çıkarak <laughs> yapıyorum.
İtalya'da mesela Roma'da en böyle prestijli meydanlarında falan margarita 6,5 euroya bulabiliyorsunuz.
Yani maksimum 8,5 falandı. Öyle hatırlıyorum. Hani 9'u görmemiştim sanki. Burada 9,5.
Hı hı.
Amalfi'de deniz manzaralı yerde 6'ya yedik.
Evet.
Hadi Amalfi'ye geçtim, ya geçmeyeceğim yani, geçemem zaten. Geçemem aslında. Niye geçtim diyorum ki yani.
Denizin üstünde uçuyormuşuz gibi bir yerdi ve restoranın şeyi hani kağıt peçete bile yok.
Aynen. Şey güzeldi.
Hani böyle şey havlu var önünde yani. Öyle lüks de bir yerdi.
Evet.
6,5 euroydu.
6 6.
6 mı? 6.
6'ydı. Ben şaşırmıştım.
Amalfi'ye gittin. Amalfi çok güzel.
<laughs>
Ama buraya da gel. Burası da güzel.
Evet, burası da güzel. Şimdi yemek yiyeceğimiz yerde oturunca yine çekeriz de oradaki fiyatları da bir söyleriz. Fiyat kıyaslaması daha net yaparız.
Bu sefer şöyle bir yer bulduk Google Maps'ten. Bir çeşit Bosna yemekleri de yapan, yani Bosna'nın cevapçiçi köftesinden yapan, sunumu da oradakilere benzer bir şey bulduk.
Evet.
Biraz da hani pizza makarna pizza makarna gittiğimiz için uzun süredir o tarz bir şey çekti canımız.
Evet.
Her ne kadar Üsküp'e gidince yine yiyecek olsak da. Şimdi öyle bir şey yemeyi düşünüyoruz.
Ama Üsküp'te oranın çorbası, böyle etli bir çorbası var.
Etli bir çorba vardı, evet.
O çok lezzetliydi. Onu unutamıyorum.
Ondan üst üste iki tabak yiyeceğim ondan.
<laughs> Biz o zaman orada 2 gün falan ne kalmıştık?
Evet.
2-3 gün mü kalmıştık?
3 gün bile kalmış olabiliriz.
Olabilir. Her gün neredeyse oraya gidip ondan yedik. Porsiyonları da çok büyüktü. Bir de aşırı doyurucu.
Lezzetliydi bayağı yani.
Lezzetliydi yani. Yani etleri de lezzetliydi bayağı.
Yani biz çorba diye söylüyorduk da bayağı yemek gibi et.
Böyle güveç yemekleri olur ya hani bilirsiniz böyle güveç yemek ya sulu böyle yoğun bir.
Evet.
Öyle bir çorba diye satıyorlar onu. Sunum yapıyorlar.
Evet. Şimdi o bahsettiğimiz yere ulaşmış durumdayız. Hemen dış kapısından, kapı dediğime bakmayın yani girişinden şöyle göstereyim.
<laughs> Buradan mı gireceğiz? Ha, şuradan giriyoruz o zaman.
Böyle başlıyor. Sağdan içeriye doğru giriyoruz. Genişçe bir alan. Ljubljana'da ilginç bir yer bulduk. Bu şekilde Bosna yemekleri var.
Thanks.
Menüsünde de burada yine cevapçi, Bosna usulü biliyorsunuz o köfteyi. Mesela çorbalarda tarhana var. Tarhananın bir de tavuklu versiyonu varmış. Onu ilk defa gördüm. Denemek için söyledik. Mesela tatlılarda baklava var, tulumba var. Yani bizim oralara uygun bir şeyler yiyeceğiz gibi gözüküyor. Bakalım gelince size de göstereceğiz.
<laughs> Heyecanla bekliyorum. Acıktım bir de.
Şu şekilde.
Thanks.
Teşekkürler. Teşekkür ederim, Türkçe ettim. Gaza geldim yemeklerden.
Nasıl tarhana?
Teşekkürümü Türkçe ettim. Bu tarhana çorbası bu arkadaşlar. Şöyle de güzel kızartılmış bir bazlama ekmeğiyle beraber geldi. Şimdi hemen yiyeceğim onu.
<laughs>
Yemeğimizi yedik.
Yemeğimizi. Oh, vallahi iyi doydum yani. Güzel doydum. Çok da iyi doydum. Köftesi falan güzeldi. Bildiğin köfteydik ya. Şey köfte.
Cevapçici.
Cevapçı. Cevapçıcı. Çorbamızı da içtik.
Tarhana çorbası yalnız bizim bildiğimiz tarhana çorbası değil.
Yani değil. Kesinlikle değil.
Böyle evet, çok alakasız.
Alakasız. Çok alakasız.
Hamuru, yani tarhananın hamuru bizde mesela ayrı oluyor ya. Burada küçük makarnamsı bir hamurdan yapılmış.
Böyle çok küçük küçük böyle bir şey makarna, bildiğin makarnalardan.
Hı hı.
Onlardan yapmışlar. İçine tavuk, biz tavuklu istedik. Tavuk vardı. Kırmızı biber vardı. Soğan vardı.
Soğan, sebze, mebze falan da vardı.
Yeşil biber falan vardı. Böyle domates sulu bir çorbaydı yani.
Yani güzel bir çorbaydı. Güzel bir çorbaydı ama tarhana olmadığı
Aşikar. <laughs> Hiç alakası yok tarhanayla.
kesin. Bir tarhana çorbası büyük bir kase, 2 cevapçiçi 10 parça, 2 bitiremedik, 2 tane de kola bu saydıklarımızın üstüne.
Ay bitiremedik bir de ya. Bir şey yazık.
Toplamda 30 euroya yemeğimizi yemiş olduk.
O şeyin menüsü 8.90 bu arada. Cevapçının şeyi.
Evet, 9 eurosu kalanları da işte çorba ve içecek.
10 tane.
Böyle.
Lezzetliydi ama fiyatının bence değer ya. Ortamı böyle çok şey bir ortam.
Bence de
Çok salaş bir yer.
ya, bir tane dayı öyle saçma sapan gülüyordu ki yani bir noktadan sonra sinir bozdu.
Aynen. Çok değişik bir gülüş şekli vardı. Allah arkadaşlarına sabır versin. <laughs> Onlar da herhalde artık alışmışlar ya da hiç yadırgamıyorlar. Anlamadım.
Ya da şöyle şöyle yapıyor. <laughs> Şimdi merkeze, meydana geri dönüyoruz.
Evet, hem yürüyüş yapmış oluyoruz böyle yemek sonrası.
Yemek sonrası yürüyüşümüzü yapıyoruz.
Meydanda görüşürüz tekrardan.
Yine rastgele bir yere daldık, tatlı yiyeceğiz.
O kadar yemeğin üstüne bir tatlı <laughs> görmeyeceğiz. Buraya özgü geleneksel bir tatlı varmış. Özel.
Bir ondan, bir tane de bir çeşit pasta.
Bir onu aldık. Evet, rastgele.
Gelince gösteririz.
Gösteririz. Evet, tatlılarımızı yedik, kahvemizi içtik. Oh, keyfimiz yerinde.
<laughs>
<laughs> Buraya özel bir tatlı varmış. Fotoğrafın videosunu da çektik hatta. Alt üstü milföy hamuruna benziyor. İçinde krema, puding, <laughs> krem şanti.
Kremanın üstünde krem şanti.
Güzeldi, ben beğendim aslında.
Ya fena değildi, evet. Tadı güzeldi.
Tadı ağır değildi, çok şekerli değildi. Beğendim.
Şu ana kadar ne yaptık? Ljubljana'yı gezdik. Küçük bir şehir turu attık. Ljubljana'nın özelliklerinden bahsettik. Tekrar etmek gerekirse sadece buraya daha az böyle turist geliyor. Bence küçük ve güzel bir Avrupa ülkesi burası da.
Şirin. Evet.
Ljubljana'yı da tatil listenize ekleyebilirsiniz. Biz beğendik. Sadece bir günde bile boydan boya birden fazla kez gezebileceğiniz kadar küçük bir yer.
Aynen. Kaleye falan girebilirsin. Belki kale biraz zaman harcayabilir.
Evet, kalede
Kaleye biz girmedik zaten, saat de geç olmuştu. Yemek yiyeceğiz, edeceğiz falan filan derken belli bir kapanış saati vardır muhtemelen kalenin de.
muhtemelen.
Kaleye girmedik. Buralarda içerilerde dolaştık. Keyifliydi yani, bir günü tamamen ayırabilirsiniz. Yavaş yavaş gezerek. Şunu da söyleyeyim. Biz mesela gündüz geldiğimizde hava sıcaktı burada.
Ama bu saatlerde şu an saat kaç bakayım bir? 19.26 burada. Serinledi hava. Galiba akşamları hep böyle serin oluyor ona göre. Gelirken <laughs> eğer bu zamanlar biz şu an Temmuz'un kaçındayız?
Ayağınızı denk alın.
23'ündeyiz. 23 Temmuz'da böyle yani hafif akşam serin. Ona göre üzerinize uzun kollu atacak bir şey alabilirsiniz yani üşümeyin. Ben üşüdüm şu an. <laughs>
O zaman haftaya Zadar'da görüşürüz.
Evet. Bizimle olun, bizi takip edin, abone olun, beğenin, <laughs> yorum yapın, olumlu olumsuz. <laughs>
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.